Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft macera haritaları serimize başlıyoruz. İlk seri macera haritamız Steve'in Maceraları bölüm 1, yani birinci haritası bunun. YouTube burada, Skype burada yapımcının. Tam ismi de burada. Yapımcı demiş. Dur sabah yapalım. Tamam, tanıtım demiş. Barışçıla basalım. Kesinlikle barışçıl oyna. Kurallar. Kesinlikle barışçıl oyna demiş. Blok kırma. Arkadaki tüm düğmelere bas. Arkadaki tüm düğmelere bas. Aynısı yanlış. Hile yapma. Game Mode 1 vesaire demiş. Söylenen nereye? Parti dışına çıkma. İkinci seri gelecektir. 40 beğeni demiş. Şuna basmadım. Ha, bakayım barışçılda mıyız? Hayır. Barışçıl'ı alalım. Oyuna dön diyelim. Game mode yapma dedin. Tamam. Düğmelere de bastık. Bir de kendim spawn point çekeyim. Bastığım halde almadı. Allah. Neyse. Başlama yeri. İçindekiler senin demiş. Alalım alalım. Şöyle Steve olarak maceralarımıza başlayalım. Hazırsan başlayabilirsin. Posta. Ha, şu an televizyon izleyesimiz yok. Kitap okumak da istemiyoruz. Uykumuz da yok. Örs yapmak da istemiyoruz. Eski mesaj. Bir yeni mesajımız var. Bu mesaj okunmuştur deniyor. Bir yeni mesaj. John. Dostum acil bize gelmelisin. Biraz çabuk ol dostum. Çok zor durumdayız. John kardeşimin yanına gitmem lazım. Aynen bir gidip bakalım. John'un evine doğru bir yola çıkalım. Biraz daha hızlı gitsem iyi olacak. Koşuyorum abi. Kırmızı çizgiler sınırdır. Oyun geriye geçilmemektedir. Tamam. Lan nasıl sürüyoruz bunu? Heh, taşa takılmış. John kardeşim çok zor durumdayım dedi. Yardıma gel dedi. Yetişiyorum John'a doğru.
Hadi bakalım. Hop kırıldı. Neyse az biraz yolum kalmış zaten. John evine giden tren. Trene binelim. Lan. Lan gitti. Binemeden kaçtı gitti ya. John amma uzak evim varmış. Şu sesi biraz kısacağım ben. Kulağım sağır oldu. John'un evine geldim. Bu neydi? Bu tren yolu niye nasıl kopmuş? Harbi kopmuş da ben direkt böyle geçiş var sanıyorum. Eve gidelim bakalım. John'un kapıyı kırmışlar. Oradaki de kim? John'un evi yarmışlar. Oo. Hey sen kimsin? John'un babası. Ben John'un babasıyım. John karımı ve kızımı kaçırdılar. Olamaz. Senden yardım istedi ama hızlı gelemedin. Beni de buraya kilitlediler. Ne yapıyorum? Gelebildiğim kadar gelmeye çalıştım. Merak etme, onları kurtaracağım ve sizi buradan çıkaracağım. O biraz zor, güçlü bir çete ama sen cesur birisin. Hayır, ilk önce onları kurtarmalısın. Ben burada seni bekleyeceğim. Dur. Duvarı kırıp kaçtılar. Neyse, nereye gittiler bilmiyorum. Tamam, ilk önce sizi buradan çıkaralım. Sonra gideceğim. Pekala, beni burada bekleyin. Ben onları kurtaracağım. Sen çok cesaretsin evlat dedi bana. Eyvallah. O sudan yer yapmışlar. Yeraltı mahzeni. Vay, kaçarken demek ki tünel kazmışlar. Çeteye bak. Yol nereye gidiyor? Vallahi iyi kazmış adamlar ha. Lağım suyunu şey yaptık he. Resmen içimize çektik. Hızlı gitme taktiği. Benim elim niye yamuldu lan? Daha ne kadar var? Harbi lan. Adamlar öyle bir kazmış ki ucu bucağı yok. Hangi yöne gittiler? Bence buraya gittiler. Doğru yol aşağı giyineceğim galiba aynen. Sağ taktiği burada da işe yaradı.
Düğmeyi buraya koy. Ha, diğer tarafta düğme var o zaman. Bir diğer tarafa gitmem lazım. Ama buradan çıkmak da işkence be kardeşim. İnmesi kolay, çıkması zor. Hadi, hadi, hadi aslanım. Şuradan diğer taraftan bir düğme bulmam lazım herhalde. Düğmeyi gidip koyalım ve gitmemiz gereken yere gidelim. Doğruyu tutturduk da düğme varmış bir de. Düğmeyi yeni öğrendim ben. Neresi açıldı? Ha. Çete işini iyi biliyormuş. İşte galiba John'un ailesi burada. Arkadan geleceğimizi bildikleri için parkur yapmışlar. Ama bu parkuru geçeceğim. Ha, hadi başlıyoruz bakalım. Parkur noob'u. Macera haritasında parkur yapıyoruz. Eyvah yandım. Ayağım kaydı. Üzerimdekiler de gitti. Keşke Game Rule açsaydım ya. Yanmayı bırakacağım güzel kardeşim. Yanmasam daha iyi olacaktı. Yine bir parkur. Ama iyi ki bunda lav yok. Oradan nasıl geçeceğim hiç bilmiyorum. <laughs> Burada niye delik var? Buradan illa sprint atmam gerekiyormuş, onu anladım. Lan çete, parkur yapacağınızı hiç yapmayaydınız ya. Dümdüz tünel kazmaya devam etseydiniz. Beni de uğraştırıyorsunuz ha. Lan dur dur. Şuradan şuraya direkt atlarım aslında. Niye uğraşıyordum ki ben? Lan bak dur, düşeceğim ha. <laughs> Ya. Geçen parkur haritası oynarken de aynı böyle düştüydüm var ya. Kendim ya yeter abi ama ya. <laughs> İkidir aynı yerde düşüyorum. Sprint atamıyorum. Eh. Neyse arkadaşlar, size şeyden bahsedeyim. Bildiğiniz üzere kanalda toplamda Minecraft için 4 tane seri var. Biri hayatta kalma, biri park, yani böyle oyunlar tarzı olan benim tabirimle kullanıcı haritaları, korku haritaları. Şimdi yeni başladığımız macera haritaları. Bakalım hangisini daha çok seveceksiniz. Yani hep şey kullanıcıyla şey birbirine benzese de macera ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Daha var mı? İyi parkurcuyumdur demişiz. Labirentimize girmişiz. Adamlar şeyin içine şey yapmışlar. Kazdıkları yerin içine şey yapmışlar. Labirent dikmişler. Vallahi helal olsun vallahi. Çetedeki zekaya hayran kaldım. Benim aklıma gelmez böyle bir şey. İyi gidiyorum dedi. O ay haklısın Steve. Aa, karanlık yer. Yok. Aha, çıktık. Sonunda. Bu da ne demişiz. Kapı açılacaktır. Haydi şimdi camı kırıp geçin.
Java ile çalışıyor. Minecraft kurucusu kimdir? Notch. Minecraft. Küp dünyası değil. Maden oyunu değil mi? Mine my şey değil mi? Çok güzel. Ben ne yapacağım şimdi? Neyse ben oraya bir gidip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan buraya geldim. Java demiştik biz buna. Notch dedik. Küp dünyası değil. Bu maden oyunu demedik. Infinite Miner Z ile karıştırdım ben. Herobrine yarı canavar değil. Efsane ama. Komut bloğu diyelim. Keşke tebrikler diyor. Sinale hey neredesin? John neredesin diyoruz. Siyah çizgiyi takip et diyor. Aa, tuzağa düştük. Olamaz. Kaçacak yol bulmalıyım diyor. Olamaz diyor. Yol bulmalıyım diyor. Yolu bulduk. İşte bu bir dakika burası kırık olduğuna göre John Wiles kaçmayı denemiş. Hangi yön? Burası değil. Şurası. Biraz da gideyim. John ailesi çeteden kaçmayı başarmış. Hangi yöne gittiler? Bence buraya gittiler ama şuraya bir bakacağım. Aa doğruyu bulmuşum. Diğer yön nereye gidiyor merak ettim. Kapalı. Burası hapishanenin ne alakası var ki demiş.
Ne oldu size diyor. Anahtar koyma bölümü. Aha dur. Dostum bizi buraya kapattı. Yani çete kapattı, hatta herkesi kapatmış. Zamanla herkesi buraya getirip kilitliyorlar. Sıra sende dostum. Bu çeteyi bulup cezasını vermesin. Anahtarın hepsi onda. Tamam dostum, siz korkmayın. Onları öldürüp anahtarları sizi kurtaracağım. Haydi dostum. Bol şans, üst katta oturuyorlar. Çetenin takılma mekanı. Sizi bir harcayayım la. Siz kimi kaçırıyorsunuz? Geberin la, kaç kişisiniz lan? Siz kimsiniz lan? Herkesi kaçırıp öldürüyorsunuz. Pardon, hapsediyorsunuz. Elebaşınız neredesin? Beni de tıktınız hapse ama hepinizi öldürdüm. Önemli. John'un kilit olduğu yerde gizli bir geçit var. Oradan evine gidebilirsin. Sadece oraya anahtarlarını al ve gir. Oradaki camı kır, devam et. Ben nasıl geri gideceğim? Ha, bir tane daha alacağım buradan. Burayı açmak için. Ha, bir tane daha alacağım. Ne bileyim ben. John ve ailesini kurtardım. Şimdi anahtar bir tane daha çalmam lazım. Neyse, çete halloldu. Patronları kimse bu saatten sonra bir daha toplayamazlar. Vay, gizli geçitleri severim diyoruz. İşte bugün ışığı. Burası evime mi çıkıyor? Demek ki John dedikleri doğrudur. Sıra bendeydi demek. Olsun, çeteyi öldürdüm. Artık rahatım. Onlar da artık rahatız. Onlar da evlerine gittiler zaten diyor. Ve sonuna geldik. Son. Evet, ne maceraydı değil mi? Aa? Arkadaşlar bayağı güzeldi. İkinci serisi de olacaktır. Yorumlarınızı bekliyorum. Skype Oyun TV demiş. Buradan dışarı çıkabilirsin.
Hazırlıklar başlamış deniyor. Tamamdır, o zaman bize bölümümüzü noktalayalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta macera haritaları serimize başladık ve ilk haritamız Steve'in maceralarıydı. İlk haritası güzeldi yani, farklı bir yerde doğmam dışında sorun yoktu öldükten sonra. Onun dışında güzeldi. Onun dışında map'i beğendim. Parkur, labirent, bizim kullanıcı haritalarındaki oyunlar vardı. Hoşuma gitti. İkinci haritayı da çekmeyi düşünüyorum eğer beğenirseniz. Evet, o zaman veda edelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.